A'da kimse yok. Bakalım Rip bu oyunu yapabilecek mi?
Son 10 saniye.
Bu arada molly'si var, ultisi var.
Kamerasını da kırdı. Bakalım 1'e 3 pozisyonda rakiplerine baktığımızda Martin ve Sasuke'nin canı.
Spike yerleştirildi.
Ya molly atmak için geri çıkıyor ama karşısında iki kişinin çıkma ihtimali var.
Ama bunun farkında gibi görünüyor. İki tane az canlı isim karşısına doğru geliyor. İlk ismi aldı burada. Hemen bıçağını da çekip oradan uzaklaştı. Molotof'unu da gönderecek. Burada imha edilmeye başlanmıştı ama bu bir fake.
A'yı durdurdu, durdurdu, imhayı durdurdu. Gelecek o molly.
Evet görünüyor. Ultiyi de kullandı orada. Bir an önce kendine avantaj sağlamak istedi. O Molotov'un daha hızlı düşmeyeceğini biliyordu çünkü. Rakip üzerine doğru geliyor.
Bir düşman kaldı.
Rip bu skoru da aldı, birebir durumda şu anda. Molotov hala bitmedi. Rakibin arkasından geldiğinden emin. Rip burada 1'e 3'te bu round olacak gibi görünüyor. Bir tane de smoke gönderdi. Olabildiğince zaman kazandı burada. Smoke içinden çıkan rakibini ilk başta vuramasa da Rip 1'e 3 durumda bu clutch'ı alıyor.
Tabanca.
Ve durumu da 5-0'a getiriyor.
Burada çok
Yalnız zaman kaybediyorlar ve Cevuz'dan gelen kimse yok tek tarafında. Şimdi legoo hızlı bir şekilde site'e girdi ama Min'den kolay bir skor. Uzun tarafında aimDLL'den iki tane wallbang headshot geldi kutu arkasından. Site içerisindeki rakibini de vuruyor. aimDLL döne döne her yeri vurmaya devam ediyor. Dedin kaldı sadece. Onun da yeri belli ve aimDLL'den bela geldi. Muazzam bir oyun. Tek başına Reed Operator'la beraber oraya yerleşti. Orada Phoenix'in kolunu şimdi gördü Rus. Oraya flash pick gelecek. Rus'tan hata yok. Kolay bir vuruş oldu onun için. İkinci kill de geliyor. Rus'tan gereken katkı geldi. Üçüncü skor da geldi. Dört de geldi. Rus'tan tek başına uzun savunması. İlk defa belki de bu kadar iyi işletebildi bu taktiğini.
Ve şimdi Mago. Jet'le birlikte Mavera'yı yakaladı. İçeride Moj var, ultisinin bulunduğunu söylemekte fayda var. Aynı zamanda 1-1-3 ultisi var.
Ve Moj ultiyi açtı. İki tane skor kendisinden.
Son 30 saniye.
13-11 uzatmalara doğru yolculuk ediyoruz.
Ayakta kalan son oyun.
Türko son kalan isim. Bir de arkadaşını kaldıracak, imkansızı deniyor şu anda.
Ve bu imkansız artık pek de mümkün.
3'e 2'ye oynayabilecekler mi? Asıl soru burada. Ve şimdi Spike'ı kapan olma gitti.
Ulti! İnanılmaz!
Görüşürüz. Ben A'ya Spike'ı kurmaya geldim diyor Mitez.
Son 10 saniye.
Hızlı bir şekilde kuracak son saniyede. Bu 3'e 2'yi yaparlarsa ilk haritayı alacaklar.
Yerleştirildi.
Turko ortada güzel bir pozisyonda.
Bir düşman kaldı.
Mitez 1,
Oh,
Ayakta
Mitez 2 olmadı.
çözer,
Turko
kalan son oyun.
çözer.
yetişebilecek mi? Çok zor gözüküyor Sterben. Yerini de biliyor Turko'nun. İlk haritada kaybedenler finalinde.
Çözer gibi. Çözer gibi.
Çözdü, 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 çözdü.
Oo, ucu ucuna. Ucu ucuna, hayır. Çözdü mü? Evet çözdü.
Çözdü, çözdü, çözdü.
13-12, inanılmaz.
İnanılmaz. İnanılmaz çözdü.
<laughs> Uzatmalara gidiyoruz ucu ucuna.
Taraf değiştiriliyor.
Böyle bir
Uzatmadılar round'un sonunda. Bu nedir abi? Ya hadi abi ya.
A'dayken de mermi gitmez yani.
<laughs> Ya tamam da bu nedir abi?
O kadar da değil. Ama yani çok güzel bir crosshair hakimiyeti var. Gördüğün gibi sürekli cross doğru.
Birazdan Rip hala flash'ını bekletiyor. 35 saniye var round'un tamamlanmasına. Silahını çekti şimdi Rip.
Son 30 saniye.
Burada bir rotate yaptığını kabullendirmek istiyor herhalde rakibine. Bu arada Moş pozisyonu değiştirdi.
Aha!
Şimdi ultiyi kullandı. Bunu bekliyorlardı işte. Şimdi ulti çekildi. Flash da geldi Beyaz. Ulti ile beraber iki skor. Neden bu kadar beklediklerinin cevabını verdiler aslında bize. Şimdi patlayıcı çantasıyla kuracak sanırım.
Kuracak vakitleri olan <laughs> bayrak yarışı.
Spike aldı orada, yeterli olacak mı? Evet, yeterli olacak kurmak için.
Yetti yetti.
Diğer tarafta Sasuke hala A tarafında ve sadece 4 canı var.
Ya Sasuke 4 canda yani adama doğru mermi diye bağırsalar düşecek şu anda. Bakalım burada retake'i yapabilecek mi?
1'e 2 durumda ve sadece 4 can. Aslında baktığımızda Rip'e bir mermi, Beyaz'a da göndereceği 2 mermi. B tarafına oynamak istiyorlar. Duvar kullanıldı Sasuke. Çok iyi bir refleks.
Ne?
Önce Mini sonra Rip'i. 2 tane headshot. Futbolist.
ile birlikte Toronto bakalım bir şey bulabilecek mi?
Oo, onu da bekliyor.
Bir bunu vurmamıştı Aslan.
Onu da bekliyor.
Bir bunu vurmamıştı. Bunu da yaptı.
Her
Yaklaşacak kimse oraya bakmayacaktır.
haberleri yok.
Heaven'a doğru bakmaya çalışıyorlar. Şimdi bir ulti geldi bu arada Mitez'den. Hop, Mitez'e bir sürpriz var Aslan'dan. İkinci skor da geldi. Aslan spreye devam ediyor.
Aslan.
Aslan, Aslan.
Da yine elinde operatörü var bu arada. Avcının hiddeti bir kez daha geliyor. Turko arka arkaya skorlar alıyor. Yalnız kaldı burada Sasuke. Turko'yu indirmeyi başarsa da Mavera arkasından gelecek.
1'e 2.
Ve vakitleri olmayabilir bu noktada futbolistin. Sasuke şöyle bir baktı, kimseyi göremedi. Alana yayılmış durumdalar. Bahçede bekliyor bu noktada onu Sova. Bıçaklar çekildi Jet'ten. Arkasından mı gelecek, tepeden mi gelecek? İndirmeyi başardı. Onu da almayı başardı. Sasuke <laughs> clutch'ı yapıyor. Üçüncü skorunu ve roundunu takımına kazandırmayı başarıyor.
Tek tabanca.
Yani bu
Tabii BBL az önceki bonus round'un ardından full alım gerçekleştirecek. Russ ve Lego'nun da bu arada silahları var. Hemen hatırlatalım izleyicilerimize.
Oo.
Yeni bir izleyici arayüzü. Yalnız Dedink buradan açılacak. Pek fırsatımız olmayacak muhtemelen.
Çok büyük risk. Yakından gelecek rakiplerinden biri Lego vurdu. Takas gelecek mi dediğin 3 tane vurmuş. Yani işte yakın mesafe, line up, hizaya dizme böyle bir avantajı var. Dedik büyük ihtimalle sadece mouse 1'e bastı ve 3 kişi birden öldü orada.
Yani Dedink'i görmüş olmasına rağmen bence BBL Dedink'in oradan gel...
Rain tesirli bombası tutuluyor. Her an bir temasa girilecek. Çok güzel bir headshot ama o bomba şimdi geliyor. Lego Serben'i düşürdü. Side altında Marty'den çıkan bir trade var. Lego tek başına. İki oyuncu daha kalmıştı. Ve Sasuke yerini biliyor. Birebir oynayacaklar.
Oo.
Lego iyi oynadı burada. Zaman yaratmaya devam ediyor. Elinden bıraktı nade'ini. Sasuke headshot'ı gönderdi ama hayır.
Ohoho! Ohoho!
Hayır.
Neler oldu?
Öldükten sonra Lego'nun bombası round'u kazandırdı. 200 IQ oyun.
200 IQ mu yoksa acaba Lego bombayı mı failledi? Bana biraz failledi gibi geldi ama. Hemen Lego.
Bu arada Aslan'dan bakalım ulti nereye gelmiş? C'nin tam ortasına atılan biraz info alma amaçlıydı ki Aslan'dan hemen skor geldi.
Oo!
Aslan, Aslan, Aslan.
A'nın sefiri geri geldi.
Yani her yerden vuruyor Aslan. Yine kaçırmadı. İki tane HS'si var round başında. Çok güzel bir Kero'dan bu arada. Şoku üzerine. Phantom skoru da geldi. Şimdi Mark New tek kalan isim olacak. Kendi başlangıç bölgesinde ulti geldi. Mark New vurdu ama Kero'dan takas var. Ve böylece BBL ilk haritayı kazanarak.
Dengede gidiyor.
Ama tabii dün dediğim gibi Oxygen'in özellikle savunma tarafı çok kötüydü BBL'e karşı. O yüzden bence hiç rahat değillerdir bu noktada. O arada teleporttan kurtu kullandı ve Laures aynı taktikte içeri geçiyor teleportun. Bunu çok iyi çalışmışlar. Şu an için henüz deneme şansları olmadı bunun ama ilk defa galiba bu roundda göreceğiz. Çünkü B tarafına gelen bir Oxygen Esports var.
Bakalım bu yeme doğru ilerleyecekler mi? Taret'i tabii ki göremeyecek Reis. O taret ses verdiği an itibariyle kapı açılacak. Lores kill'i çıkarttı.
Çok güzel hareket. Çok beğendim.
Mükemmel.
İşe yaradı da. Hatta belki güzel de bir flash pick olsa daha da fazlası gelebilirdi Laures'ten.
Bir de flashback.
Yani hani 2-3'te vurabilirdi ama şu an
Orada dash atması dışında bir şansı kalmadı. Yalnız rakiplerin Aksa ve ağzında olduğunu biliyor. Turko bu arada. Bilmiyorum, gördüm oradaki sisin üzerinden ama kontrolünü şu anda ele geçirmiş gibi görünen HaZe Clan. Tekvan'ın bu arada pozisyonu çok kritik, çok değerli ama henüz Spike'ı kuramadıklarını belirtelim.
Arkadan 3 kişi geliyor bu arada.
Hamamdan 3 kişi çıkacaklar.
<laughs>
Yalnız Tekvan iyi KS'yi bıraktı rakibinin üzerine. Şimdi yalnız Tekvan'ın pozisyonunu biliyorlar.
Daha beklemezler.
Üstünde de bir kişi var Tekvan'ın. Kenardan silah da gözüküyor ama Tekvan'ı nasıl bulamadılar?
Şok.
3. skoru almayı başardı. Mavera burada Birdie'yi düşürse de yalnız kaldı. Tekvan 24 canlı 3 skoru hanesine yazdırırken roundu da takımına kazandırmış olabilir.
Şimdi bir keşif oku geliyor. Mavera'nın buradan kaçması onun için daha hayırlısı olabilir. Oo! <laughs> Noktayı koydu. Fişi çekti Tekvan. Mükemmel bir round geride bırakıyor. Ya pozisyonu Heaven'ın altında ikili aldıktan sonra hamamdan hala iki oyuncu gelecek. Heaven'dan bir oyuncu gelecek. Gidiyor Heaven'ı vuruyor.
C taktiği artık BBL'den gelmek üzere. Tamamen teke kalmış bir pozisyon seyredeceğiz. Çaçan senin de söylediğin gibi şu an kamerasıyla beraber C savunmasında 2-3 tek tek saymaya devam ediyor. 4 oldu. Kameraya hala bakmıyorlar. Hala fark etmediler. Yani bu bir hata olabilir.
<laughs> İnanılmaz bu arada bu.
Çünkü herkesi Full HD izlemeye devam ediyor <laughs> Çaçan.
Ha, sonunda. <laughs>